Ay yavrum.
Şu an e, Samsun Canik'e bağlı Devgeriş köyündeyiz.
Evet.
Dedem isim soy isim.
Ramazan Erbil.
E, kaç doğumlusun dedem?
dokuz yüz yirmi dokuzlu.
E, anne baba ismi.
Hüseyin Emine.
Nene ve dedeler memleketten gelmiş mi?
O, o, onlar fark edemem gelmiş.
Onlar gelmiş mi memlekete?
O yani dedemiz, asıl babamın babasının ismi Dede, Hasan.
Hmm. Memleketten gelmiş mi onlar da? Yoksa şehit mi olmuşlar orada?
Vallahi <laughs> orasını doğru tanımam ki.
Bizim kafa var.
Tamam. E, Sarışaban hangi köyünden gelmiş sizin anne baba?
Vallahi ancak ben Sarışaban diye duyuyorum.
Hmm, tamam. Peki bu köye bundan yirmi beş otuz sene önce kimler vardı oradan gelen? Mübadillerden hatırladıklarınız var mı?
<laughs> Onu, onu
Lakaplarıyla birlikte sayar mısınız amcam?
çıkaramam ki ya hiçbir şey insan.
Birazcık düşün ya böyle komşulardan falan. Ondan yirmi otuz sene önce yani. Kim bilir kimler vardı.
yirmi beş otuz sene evvel Kamil Öztürk vardı burada. Efendim, saatçi daha genç. Saatçi desek
Hayır ya ondan.
Memlekette doğanlar yani.
İbrahim İbrahim Esen vardı.
Lakaplar neydi onların, sülale isimleri falan?
Lakap Kasap İbrahim.
Evet.
Kasap İbrahim dedikleri var. Kafamda <laughs> toplayamıyorum ki ya. De, Delceli Hüseyin.
Evet.
Onların ismi Kır herhalde, he? Soy ismi. Efendim, Delceli İsmail, Delceli Hasan. Bunlar tabii çok eski. Herhalde tahminim.
Evet.
Çok eski bunlar.
Ee, Rumlardan kalma yapı var mı burada amca?
Yok, ben onu bilip tutturup bilemem.
Kilise, çeşme, değirmen tarzı şeyler.
Değirmen çok evvelden. Ama burada köyümüzün altında bir değirmen.
Hmm.
Yukarı mahallemizin komşularından birisinin değirmeni vardı bu aşağı ileride ama o da çok oldu da kapanıldı.
Anladım. Ee, anne baba memleketten bahseder miydi amcam? Geliş süreçlerini falan. Mübadele nasıl olmuş?
Benim benim bu ifadelere şey verecek durumum yok ki. <laughs>
Ya yine aklında kalmıştır belki. Hiç dinlemedin mi amcam büyüklerinden?
Sen sefte mi geliyorsun, bir daha geldin buraya?
Yok, yeni geleyim.
Bir tane de benzer böyle yazı bulursun.
Evet amcam. Kaç kardeşim var amca o zaman? Sesini duymuş olalım. Hatıra kalacak.
Altı kardeşim var.
İsimler ne amcam?
İsimleri Mustafa, Yıldız, o kız kardeşim, Ayşe,
Bayram Ali.
Bayram Ali, Rüstem. Kaç oldu? Beş mi oldu?
Mümne.
Abi, Mümne'nin ismi şey Yıldız ya, Yıldız Erbil.
Mümne.
Tamam amcam, ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Vallahi.
Esat.